Merhaba İngilizce konuşanlar. Bu video konuşma seviyesinin gerçekten ne olduğunu merak edenler için yapılıyor. Şimdi hocam A bir miyim, B iki miyim, B bir miyim, C bir miyim? Hocam ben B ikiyim ama konuşmaya geçtiğimde B iki akıcılığı konuşamıyorum diyenler var, biliyorum. A bir miyim? Hocam A birsem o zaman konuşmada da A birim herhalde diyenler var. A birsem A iki ne? A iki ne? B bir ise B iki ne? Şimdi bu level'lar, bu seviyeler neye göre belirleniyor? Aslında B iki oluyor olmanız speaking'de B iki akıcılığınızda olmanız anlamına mı geliyor? Şimdi size bu soruların cevabını net bir şekilde veriyor olacağım ve bu videonun sonunda kendi konuşma seviyenizi anlamış olacaksınız. Okey, tamam. Şimdi ne diyorduk? Bir sınava giriyoruz. O sınavda çoktan seçmeli sorular çözüyoruz, ee, işaretliyoruz. Ve doğruya yanlışa göre bize ne veriyorlar? Bir seviye veriyorlar. İşte siz B birsiniz. Tamam. Bu sınavda, çoktan seçmeli sınavda e, kelime bilgime bakılıyor, okey. Grammar bilgime bakılıyor, okey. Zaten bunlara göre işaretliyorum ve belli bir sonuç veriliyor. Peki speaking? Peki iş konuşmaya geçtiği zaman? Konuşmaya geçtiği zaman seviyem bunlardan farklılık gösterdiği için, yani konuşma seviyemi speaking sınavına girdiğimde asıl o zaman konuşma seviyemi algılayabiliyorum, anlayabiliyorum, akıcılığımı anlayabiliyorum. Konuşma seviyesinde A bir, B iki tarzında bir seviyelendirmenin yanında şöyle bir seviyelendirme var. Birincisi first step. Bakın çok önemli. First step şudur. Ee, ilk başta kem küm bir şeyler konuşuyorsunuz. Ee, bir kelimeler çıkıyor ağzınızdan ama daha çok yolun başındasınız. Ama first step oluyor olmanız konuşmada grammarınızın e, düşük olduğu anlamına gelmiyor. B iki olup da first step olabilirsiniz. Niye? Daha önce o konuda hiç konuşmadım ki. Daha önce o konuda bir refleks geliştirmediğim için o konuda ben neyim? First step'im. Kem küm kelimeler çıkıyor çıkmıyor. Şu an neyim? First step'im. Dolayısıyla B iki, C bir burada bir şey yok. Önemi yok. Grammar bilginiz var. Süper. Ama konuşmada first step'im. Tamam. İlk başladığımız nokta burası. İkincisi de şu. Early stage. Early stage nedir? Early stage de şudur. Şimdi kelimeler kem küm çıkıyor, okey. Artık cümle kurabilmeye başlıyorum. Cümle kuralım, kur, kurabiliyorum. I will go diyorum. I'm going to go diyorum. For example. E ne yapıyorum? Araya zamanlar koyabildiğim, cümleleri az çok konuşabildiğim fakat daha akıcılığım yok. Tamam. C bir olup da early stage olamaz mıyım? Tabii ki olabilirim. Aa, ben C birim ama early stage miyim? Early stage de olabilirsin. Ama ben C birim. Yine C bir olabilirsin. Ama konuşma seviyesinde daha early stage'lisin. Daha akıcılığın tam gelişmemiş. Tamam. Daha üzerine gelişmemişten ziyade geliştirilebilir bir akıcılıktasın. Tamam. Geliştirmen gerekiyor. Üçüncüsü ne? Üçüncüsü de şu. Communicator.
Communicator. Communicator nedir? Arkadaşlar, Communicator artık akıcılaşmaya başladın, cümleleri sıralı konuşmaya başladın, kendi derdini, problemini, çözüm bildirisini, feedback'ini verebildiğin, toplantı içerisinde konuşabildiğin, yönetebildiğin, chatting yapabildiğin, sohbet, network kurabildiğin yer Communicator. Daha akıcı konuşuyorsun, e, kendi ifadelerin güçlü, e, kendini iyi aktarabiliyorsun. E, artık Türkçe konuşur gibi İngilizce konuşmaya geçmişsiniz. Fakat hala atıyorum mesela significantly demiyorsun, important diyorsun. Önemi yok. Yani bu C bir kelimelerini burada kullanıyor olup olmamanın communicator'la alakası yok. Konuşma hızınız communicator. Konuşma seviyeniz communicator dolayısıyla. Arka pl- plandaki grammar B iki, C bir olabilir. No problem. Fakat first step'le başlarsınız. Early stage'le devam edersiniz. Orta düzlük, son düzlükte de communicator'la bu işi götürürsünüz. Şimdi birçok insan konuşma seviyesini derecelendirirken ya hocam ben B ikiyim ama konuşmada o kadar akıcı değilim diyebiliyor ya. İşte onların nedeni aslında bu. Siz kelimeleri kurmaya başladıkça, siz onları cümle haline getirmeye başladıkça, üzerine practice'le devam ettikçe ve belli bir istikrar, belli bir rutininiz ve alışkanlığınız bu dilde oturdukça nereye geçiyorsunuz? Communicator seviyesine geçmeye başlıyorsunuz. Şimdi e, genellikle communicator seviyesine hocam hangi süreçte geçilir? Early stage'de ilk şey, first step'te ilk ay başlayabilirsiniz. No problem. Genelde ilk konuştuğumuz kısımdan bahsediyorum. Yani sıfırdan grammar bilginiz var veya yok. Konuşmaya başladığınız yer first step. Early stage birkaç ay sonra early stage'e artık geçilebilir. Cümleler biraz biraz geliyor. Cümleler konuşuyorsunuz sıralı. Fakat tam değil. iki üç ay sonrasında da ne yapıyorsunuz? Communicator. Şimdi communicator'da akıcı konuşmaya başladığınız yer. Ama sizin yapma sıklığınıza bağlı olarak bu değişir. Yani her gün speaking veriyorsunuz. Communicator'a geçmeniz daha da hızlanır. Mentor eşliğinde gidiyorsunuz. Communicator'a geçmeniz daha da hızlanır doğal olarak. Sistematik gidiyorsunuz. Communicator'a geçme e, süreciniz daha da hızlanır. Doğaldır. Tamam. Bu işin e, süreci budur. Şimdi A ikiyim, B birim. Tamam. Grammar, kelime bilgisi. Okey. No problem. Altyapı var. Süper. Fakat pratikte, konuşma pratiğinde neyim? First step, early stage communicator. Bunu iyi belirliyor olduğunuz zaman bu işin ne olduğunu daha iyi algılayabileceksiniz. Tamam. Hangi pratikle, hangi düzeyde, hangi akıcılıkta, hangi istikrardaki pratikle ilerlerseniz Communicator'a ile, geçmeniz o kadar sizin için kolay olur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarınız ve sorularınız bizim için önemli. Mutlaka aşağıya bırakıyor olun. Web sitemiz, eğitim linklerimiz, eğitim paketi linklerimiz hepsi aşağıdaki linklerde var. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.